Belçika'da şirket üzerinden gayrimenkul nasıl alınır? Vergi avantajları nelerdir? Bunları mali müşavirimiz Fatih Linç Bey'e soracağız. Fatih Bey merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Merhabalar, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fiduciaire Lynch'e, Heusden şubemizdeyiz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Fatih Bey, burada 10 tane soru hazırladım sizlere. İlk soruyla başlayayım. Gayrimenkulü bir şirket üzerinden satın almanın şahsi alıma kıyasla en önemli vergi avantajları nelerdir?
Şirket üzerine almanın şahsiyle kıyaslayacak olsak her zaman aslında duruma bakmamız gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Biz bu binayı ne için aldığımıza bakmamız gerekiyor. Binayı aldım, işleyip satacağım. Yani tadilatını yapıp satacağım. Da farklı vergi yüzdelikleri uygulanır. Veya binayı aldım kullanacağım veya şahsım için kullanacağım. Bu ne demek oluyor mesela? Şirketimi alıyorum ve bunu kendim, yani kendi evimi aslında şirketin üzerine alıyorum. Yani aslında uzun lafı kısası şeye bakmak lazım. Amaç nedir? Amaca göre aslında vergi yüzdelikleri ortaya çıkar. Yani en kısasından şöyle diyebilirim. Bir binayı şirketin üzerine almak bu normal şartlarda vergi avantajı sağlar. Hangi vergi avantajı sağlar? Binanın belirli giderlerini, yani harcamalarını gider olarak gösterebilirsiniz bilançonuzda. Ancak tekrar söylüyorum, bunun detaylarına inilmesi lazım. Şahsi anlamda mı kullanılıyor ev, yoksa kiraya mı verilmek için satın alınıyor, yani yatırım amaçlı mı ya da şirketinizin gerçek anlamda işlem yapacağı bina mı? Yani ona göre aslında vergi yüzdelikleri değişiyor ve avantajlar, dezavantajlar ortaya çıkıyor. Ben her zaman derim ki ilk etapta müşterim dediğinde ya Fatih Bey yatırım yapmak istiyorum. En mantıklısı şahsi mi yapmak yoksa şirket üzeri mi yapmak? Benim o kişiye sorum amaç nedir? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bu binayla ne yapacaksınız? Ona göre cevap aslında avantajlar, dezavantajlar listeleyip vergi yüzdelikleri çünkü oynuyor.
Mesela kendi yaşayacak içinde bu durumda nasıl olur?
Kendi yaşayacak içinde. O zaman benim ilk sorum kendi yaşayacak içinde ilk evi midir, değil midir? Çünkü ilk evde bildiğiniz üzere kayıt dediğimiz, registratierecht dediğimiz olaylar veya çoğunlukla bizim toplumumuzda noter parası dediğimiz olay, onu kayıt parasının dahilinde hesaplanıyor. Yüzdelikleri değişir. Şimdi mesela bir kişi ilk evini satın alacak. 2025'ten itibaren registratierecht dediğimiz olay %2'ye düştü.
Şirketten alacak olsak bunu tamamen farklı. Yani oradan zararınız oluyor. Ama diğer yandan vergisel anlamda yararınız olabilir şirketten almaya. Bu da neye bakar? Aldığınız gayrimenkulün kısmen şirket için kullanacağız mı? Yoksa sadece şahsi mi kullanacağız? Sadece şahsi olarak kullanacaksak mesela bunun şahsi tüketim vergisi dediğimiz voordeel alle aard olayı bunun da bir yaptırımı olacak. Yani şahsi gelir vergisinde belli bir meblağ ek gelirmiş gibi vergileneceksiniz. Yani o yüzden her zaman derim ki bir bina aldık. Bunun amacı nedir? Ona göre hareket etmemiz gerekecek.
Anladım. Peki şirket üzerinden alınan gayrimenkulde faiz, amortisman, bakım gibi giderlerin vergisel olarak nasıl düşülebileceğini açıklar mısın?
Tabii. Şimdi şöyle varsayalım ki binayı şirket için aldık ve iş için kullanacağız. Yani şirketsel bir gider olacak. Bu ne demek oluyor? İlk etapta yapılabilecek şey arsa ve binayı ayırmak. Çünkü insanlar şey düşünüyor, ya bir bina aldım, bu binayı direkt gider olarak gösterebilirim. Bu yanlış. Bu da önceden bilinmesi gereken şeylerden biri. Bir giderle yatırımın arasındaki fark. Giderle aktiva dediğimiz şeyin, yani yatırımın arasındaki fark yaşam süresince belli olur. Bir gün şu bardağı satın aldım, örnek veriyorum, bu bir giderdir. Bina satın aldım. Binanın uzun süreli bir yaşam süreci, yani levensverwachting dediğimiz yaşam süreci vardır. Ve normal şartlarda yapılması gereken şey muhasebe kurallarınca yatırımı yaşam süresine göre amortizman etmek. Yani ilk etapta yapılan şey yerin değerini ve binanın değerini ayırmak. Yer amortizman olmaz hiçbir zaman. Yer sadece sizin bilançonuzda bir değer olarak görünür. Değer artışı yaşanabilir bunda, değer azalması yaşanabilir. Değer azalması yaşandığında bu bilançonuzdaki mal varlığının o değer azaltılmasınca gider olarak gözükebilir bu. Değer artarsa gelir olarak gözükebilir. Şimdi fazla detaya girmeyecek olsak gelelim binaya. Binanın bütün ek gelirleri bu aslında avantajdır. Mesela muhasebede derler ya fazla kar yaptım, bina alsam mı şirkete? Alabilirsin. Bilmen gereken şey şu ki binanın kendi değeri amortizman olur. Ancak binanın bijkomende kosten dediğimiz ek giderleri bunlar direkt giderlere atılabilir. İki seçenek vardır burada. Ya direkt giderlere atılır, aynı senede gider olarak düşülür, yani vergi avantajı sağlarsınız bu meblağda. Bundan da neden bahsediyorum? Mesela noter giderleri olsun veya registratierechtler olsun veya renovatiekostenler olsun. Yani bakmamız gereken olay şirketin o anki sağlığı, ona göre ya binanın değeriyle birlikte o giderleri de aktive, yani yatırımlara ekleyip senelik amortizmana bölmek veya ek gideri direkt gider olarak gösterip karımızı düşürüp oradan vergi avantajı sağlamak.
Peki bu amortisman dediğimiz şey nasıl hesaplanır? Bir de hangi vergisel avantajları sağlar?
Amortizman dediğimiz Bahsettiğim gibi aslında yaşam sürecine göre belirlenir. Yaşam süreci dediğim olay, ya derler ki ya Fatih, bir binanın yaşam süreci mi olur? Yok, bir binanın yaşam süreci olmaz tabii. Devletin koymuş olduğu belirli kurallar var. Bunlar yasa olarak geçmez. Sadece handvat olarak, yani handleiding olarak verilen şeyler. Mesela derler ki, örnek veriyorum, bir araba 5 sene. Binada da bunu ne derler? 33 sene derler bir binada. Bu ne demek oluyor? <coughs> Ben bir bina aldım. Yeni bir bina. Yeni bir binayı 33 seneye böleceğim ve her sene bunun %3'ünü giderlerime katılacak. Örnek binayı 300 bin aldım. Örnek veriyorum. 300 bin euro değerince benim bilançoma işlenir. Bilançomdan her sene %3'ü bilançomdan çıkar ve gider tabloma işlenir ki o %3'te vergi avantajınız olsun. Ancak ikinci soru da şu. Ben bugün bir bina alırsam, bu bina yeni ise, dün kuruldu bina, örnek veriyorum, bu bir şey imkansız. Ancak yeni bir bina veya 2025'te yapılmış olan bir binayla eski aldığım, mesela örnek veriyorum, eski bina Şarbonos binası. Bunların yaşam süreci aynı değil.
Evet.
Bu her zaman için bir tartışmadır. Tartışma dediğim aslında bir bilinmezliktir. Bunun hakkında birkaç defa mahkemeler kurulmuştur. Devletle şirket arası. Bunun amortizman yüzdeliği doğru mudur, değil midir? %33'ten mi yapacağız yoksa %20 mi? Çünkü eski binaysa bunun yaşam süreci daha kısa. Yani daha fazla gider payı olur.
Peki şirketin bünyesinde bulunan bir gayrimenkulden şahsıma kira ödemesi yapabilir miyim?
Tabii, tabii. Şimdi orada yine parantez içinde iki şeyi ayırmamız gerekiyor. Nedir bu? Kendi evimin, oturduğum evin içinde şirketimin adresini veya şirketimin aktivitelerini barındırıyorsam şayet bunun için kira alabilirim. Ancak ne kadar kira alabilirim? Bu da çok önemli bir husus. Ne kadar kira alabilmemi aslında devlet önceden belirlemiş. Ne şekilde belirlemiş? Huurherkwalificatie dediğimiz bir olay var. Bu nedir? Her evin belirli bir KI, bunu benden daha iyi bilirsiniz. KI dediğimiz kadastral bir değeri vardır, kira değeri vardır. Bunun üzerine devletin bir formülü var. Yani ben şunu diyemem, benim evim, evimden şirketime kira geliri olarak, yani pardon, şirketimden kira gideri olarak göstereceğim şey, daha doğrusu şahsıma her ay 1000 euro yazayım. Bunu yapamazsınız. Neden yapamazsınız? Bunun hesaplamaları var. Devletin nezdinde bir formül var. Bu formülü yüzdeliklere göre, KI'ye göre ev sahibi kimdir? Evli misiniz, değil misiniz? Ev %50 mi? %50-50 mi? Yoksa sadece şirket yöneticisinin mi?
Böyle şeylere hesaplanılarak biz mali müşavir olarak diyebiliyoruz ki İlkay Bey, siz evinizden maksimum şu meblağ kira alabilirsiniz senelik. Ve siz bu meblağın üzerine çıkarsanız, yani yasalara uymadan derseniz ki ya Fatih Bey'in hesaplamasına göre 700 euro kira çıktı. 700 euro kira geliri olarak sizin vergi beyannameniz, şahsi vergi beyannamenize işlenmesi lazım. 700 euro şirketinizden gider olarak gözüküyor. Siz dediniz ki ama Fatih Bey 700 euro az, 1000 euro yapalım bunu. Bunlar çok önemli hususlar. Neden? Çünkü bunun yaptırımı oluyor. Biz 700 euro hesapladıysak aylık olarak ve siz 1000 euro alıyorsanız bir kontrol esnasında devlet diyecek ki sizin 700 euroluk hakkınız vardı. Siz 1000 aldınız. Bu sefer ne yapacağız? Bu 700 euroyu sizin şahsi verginizde kira geliri olarak vergilendireceğiz ki kira geliri vergisi maaştan daha ucuzdur. Geriye kalan 300'ü maaş olarak işleyeceğiz. Yani aslında avantajı kısıtlamış olacaksınız.
Evet.
Ve bilmeden aslında bunun bir kısmına ek vergi ödemiş olacaksınız şahsi gelir beyannamenizde.
Peki zamanında şirket adına alınan bir gayrimenkulü ileride şahsi mülküme devretmek istesem hangi vergilerle karşılaşırım?
Şimdi bunun yine birkaç yolu var. Biz her zaman 3 yoldan bahsederiz. 3 tane opsiyon var. Ve her zaman her şahıs için ayrı ayrı hesaplanması lazım. Hangisi daha mantıklı olacağı. Örnek veriyorum. En basiti bunun. Benim bilançomda belirli bir değer var. Binanın değeri. Ve ben bunu şahsıma geçirmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bu bina benim değil. Firmamın binası. Ve firmam tüzel kişi ise şayet firmam bunu bana satması gerekiyor. Bu bir alım satım olduğu için, çünkü satan kimdir? Şirket. Şirket yöneticisi kim veya sahibi kim? Yine benim. Ama ben şirket olarak kendime satıyorum. Yani burada tekrar noter masrafları olacak. Bunun hesaplanması gerekiyor tabii ki. Ne kadar olduğu. İkinci opsiyon, bu da yine şirketten şirkete değişir. Neden şirketten şirkete değişir? Kar payı paylaşımı oranı. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu veya bunun avantajları, dezavantajları. Belçika'da kazanılabilecek en uygun vergisel anlamda paralardan veya metotlardan biri kar payı paylaşımıdır. Bir şirketin içinden kar. Çünkü ben her zaman şey derim, bir para kazanıyoruz. Bu paranın kazanmanın bir maliyeti vardır. Bu maliyet de ne şekilde işlendiğine bakar. Daha demin bahsettiğimiz olay maaş. Belçika'da en pahalı kazanabileceğiniz olay maaştır. İkincisi kira geliri. Kira geliri, ancak kira geliri hangi binanın? Şirkete verdiğiniz kira geliri mi? Yani bir şirketten aldım, bir şirkete kiraya veriyorum mesela. Onun kira geliri daha pahalıdır.
Üçüncü mesela şahsa kira veriyorum. Şahsa kiraya veriyorum. Oradan kira gelirim var. Bu öncekinden bir tık daha ucuzdur. En ucuz kazanabileceğiniz para kar pay paylaşımıdır bir şirketten. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü bir bina benim bilançomun üstünde işlenmişse buradan amortizmanlarım düşüldü. Yani vergi avantajlarımı sağladım. Ve bu binayı kar payı paylaşımı olarak şirketimin içinden çıkarabilirim.
Evet.
Bu da bir opsiyon. Burada da neyin hesaplanması gerekiyor? Ne kadar amortizmanım oldu? Ne kadar değer olarak kaldı? Ve en önemli hususlardan biri piyasa fiyatına göre yapılmış olması. Bunda da vergi devletin vergi kurumuyla tartışmaya girmemek için veya sonradan yüklü meblağlarda ceza yememek için benim her zaman söylediğim olay Ilkay Bey gibi bir erken schatter getirmeniz lazım ki tartışma olmasın devlette. Schatter raport verdiğinde bu evin değeri bu kadardır diye bunun hakkında bir tartışma olamaz vergisel anlamda.
Evet.
Ancak ben kafama göre dersem ki bu binanın piyasa değeri 300 bin euro, amortizmanlarım olduydu benim. 100 bin euroluk değer kaldıydı. Ben bunu 200 bine şahsıma çekeyim. 100 bin euro cepte kalmış olur. Dersem şayet erken verslagım olmadan o zaman vergiyle sonradan başım derde girer. O yüzden dikkat edilmesi gereken husus piyasa değerine göre satılması. Piyasa değerine göre de amortizmanlarımı düştükten sonra arada kar oluyorsa tabii bunun kar vergisi de olacak şirketin içinde. Yani birkaç husus var dikkat etmemiz gereken. Registrasyon, noter masrafı dediğimiz olay.
Evet.
Şahsıma satarsam bunda da potansiyel anlamda kar yapmış olabilirim ve bu kar vergilenir şirket vergisinin içinde. İkincisi kar payı paylaşımı olarak yapabilirim bunu. Burada da dikkat etmem gereken hususlardan biri. Dediğim gibi tekrar binanın asıl değeri, bu her zaman basic'tir. Asıl değeri kağıt üstünde bulunması gerekiyor. Üçüncü şıkta şirket, şimdi şöyle bakmanız gerekiyor. Şirket devam edecek mi? Aktivitelerini etmeyecek mi? Şirket devam etmeyecekse şayet aktivitelerini şirketi durdurunca liquidere dediğimiz olayda o zaman tekrar kar payı paylaşımına dönülür ancak daha ucuz olur. Yani bu da bir opsiyon.
Evet.
O yüzden her zaman derim ki böyle bir şey yapılacaksa gereken kişilerle irtibatta bulunup her zaman bir rapor, bütün müşterilerime söylediğim şey bir binada alışveriş, ticaret olacaksa devletle sonradan değer konusunda sorun olmaması için erken schatter'la <laughs> çoğunlukla size yönlendiriyorum bu durumda da erken schatter'dan verslag alınması.
Evet.
Ve bizim vergiden mükellefimize, müşterimize korumamızda bir sıkıntı çıkabilir o şekilde. Ne de hesaplamamızda o zaman bir yanlış olabilir vergisel anlamda. Çünkü hepsinin avantajları, dezavantajları var tekrar.
Evet, peki Şirket üzerinden alınan bir gayrimenkulü satarken oluşan karın vergilendirmesi nasıl oluyor?
Şirket vergisinde vergileniyor. Şirket vergisi de her zaman söylerim, sabiti %25'tir bunun. Şirket vergisi. Tabii bunun belirli etkenleri de vardır. Ancak aklımıza %25'i bulundurursak her zaman safe'iz. Şunu da parantez içinde söyleyeyim. Yeni firmalar için, ilk 4 senesinde olan firmalar için %20'dir bu oran. 100 bin euro kâra kadar. Ancak şirket işleyişiyle 100 bin euronun üstünde kar yaptıysanız ilk 4 senenizde o zaman 100 binin üstündekine %25'tir. 100 binin kendisine %20'dir vermeniz gereken oran. Dördüncü seneden sonra otomatikman normal şirket vergisi oranına çıkıyor. Yani %25'e çıkıyor. Ancak ve ancak şirketlerin yöneticilerinden biri geçen sene 45 bin euroydu. Bu sene 50 bin euro brüt maaş alırsa şayet o zaman geri %20'ye düşüyor bunun vergisi. Bu da tekrar söylüyorum her zaman. Müşteriler soruyor çünkü ya Fatih benim 50 bin euro maaş, brüt maaş almam mantıklı mı değil mi? Şahsa bağlı. Bir çocuğunuz varsa bu sefer yüksek tabelden vergileneceksiniz. 5 çocuğunuz varsa o zaman hikaye değişir. Çünkü şahsi verginizde o zaman belli bir avantajınız var ve şirketten de o avantajı kullanmak gerekiyor o zaman. Bunun da hesaplanması lazım tekrar.
Evet. Peki bir gayrimenkulü şirketin bünyesinde belirli bir süre tutmanın bir anlamı var mı? Yani bu durumun vergisel avantajları olur mu? Mesela aldın, 5 sene şirketin bünyesinde tuttun veya al sat yaptın. Bunların arasında farklar var mıdır?
Şöyle ki <coughs> şahsi vergilendirmede olduğu gibi bir avantaj yok. Çünkü biliyorsunuz ki şahsi vergide bir binayı alıp tadilatını yapıp veya yatmayıp satarsak bir binayı 5 sene içinde %16,5'tan kar vergisi öderiz. Giderleri düştükten sonra. Bu da şahsi vergilendirmede. Şirkette böyle süre kısıtlaması veya belirli bir süreyi geçince daha az veya daha çok oranlarda oynama olmaz. Sadece neye dikkat edilmesi gerekir? Tekrar amortizmana. Yani amortizmanda da amortizman fix bir meblağ olduğu için senelik anlamda sadece orada ödeyeceğiniz vergi planlaması, yani hangi meblağı ne zaman? Çünkü çizgiyi çektikten sonra sıfıra sıfır tekabül eder. Ha 5 sene sonra satmışsınız, ha 3 sene sonra. Vergi yüzdelik oranınız aynı olacak. Sadece para akışınız farklı olacak.
Peki bazı durumlarda KDV iadesi veya indirimi uygulanabiliyor mu?
Tabii KDV'li alırsanız şayet binayı, bu da tekrar şirketin aktivitelerine bağlı. Patrimonium vennootschap dediğimiz, yani sadece bina olan firma, yani gerçek anlamda bir kar aktivitesi olmayan bir firmada bunu yapamayız. Neden yapamayız? Çünkü bir KDV'li bir getirisi olmayacak bunun.
KDV'li getirisi olmayan bir firmada KDV'de düşülmez. Ancak normal işleyen bir firmada, normal günlük aktivitesi olan bir firmaya KDV'li bir bina alırsak şayet bunun KDV'si ödenecek KDV'den o dönemin içinde düşebilir.
Evet. Peki bir mülk almak için tabii kredi çekiyorsunuz birçok durumda. Bunun faiz giderlerini vergisel olarak nasıl değerlendirebilirsiniz?
Faiz giderleri bir kredinin %100 giderdir her zaman olarak. Yani gider resultaatrekening dediğimiz bilanço vardır ve şirketin gelir gider şey vardır senelik. Türkçesini aklımda değil de resultaatrekening dediğimiz olay, orada faizi gider olarak gösterebiliriz. Sadece şunu da yanında belirteyim. Bütün bu anlatmış olduğum olay, hani önceki sorulardan da doğan, bir şirkette sadece şirketsel olduğunu ispat edebilirsek ancak o zaman gider ya gelir olarak gösterebiliriz. Yoksa bu imkansız zaten.
Evet, peki siz şahsi olarak gayrimenkule uzun vadede bir yatırım yapacak olursanız pasif gelir elde etmek için bunu şirketiniz üzerinden mi yaparsınız, şahsınız üzerinden mi?
Çok güzel bir soru. Bildiğiniz üzere, çünkü sık sık sizi çağırırım bizim Schattingler için. Bildiğiniz üzere biz gayrimenkul yatırımı yaparız her zaman. Gayrimenkul yatırımını yaparken de her zaman ilk soracağım soru kime kiraya veriyorum? Şirkete mi kiraya veriyorum? Şahısa mı kiraya veriyorum? Yoksa al sat mı yapacağım? Sizin sorduğunuz pasif gelir elde etmek için, bir şahısa kiraya vereceksem, mesela bir apartman dairesi satın aldım. Bunu bir şahsa kiraya vereceksem şahsi vergilenmesi daha ucuz olur şirket vergilenmesinden. O yüzden öyle bir yatırımı şahsıma satın alırım. Bir binayı şirkete kiraya vereceksem, yani handelspand dediğimiz olay, bir şirket yönetilecekse o binanın içinde, o zaman durum değişir. Çünkü orada şahsi vergi oranı daha yüksektir. Orada çünkü kira gelirine göre vergi öderim. Ancak bir şahısa kiraya verdiğimde kira gelirine göre değil, binaya biçilmiş olan KI üzeri, yani kadastral inkomen üzeri vergi öderim. Bu da çok daha ucuza gelir. Yani o yüzden ben her zaman bakarım vergisel anlamda hangisi daha avantajlı diye. Çoğu durumda da bu söylediğim ortaya çıkar. Partiküler dediğimiz şahsa kiraya verirsek şahsi yatırım yaparım. Şirkete kiraya vereceksek şirketimden yatırım yaparım. Alsat olayına gelecek olursak bu sefer de mantık şey der. Ne kadar sürelik bir yatırım. Yani al, belli bir dönemin içinde tadilatını yap, sat mı? Yoksa planlama yapıp mesela 5 sene sonra mı satmak? Çünkü 5 sene sonra satarsan %16,5'luk şahsi gelir vergisindeki kar yüzdeliği yok oluyor. Yani yaptığınız, elde ettiğiniz kâra vergi ödemiyorsunuz.
O yüzden bunun planlaması çok önemli. Bunun planlaması için bize başvuru yapabilirler. Bundan ziyade İmmo kantorlar da planning yapar her zaman. Gayrimenkul danışmanları olur. Planning yaparlar. Vergisel anlamda hangisi daha mantıklı olur diye. Bu planlamayı yapmak meblağlar büyük olduğu için gayrimenkul yatırımda her zaman derim ki bir masaya oturulup avantajlar, dezavantajlar, kısa vadeli, uzun vadeli, tam olarak amaç nedir? Ona göre hareket etmek.
Evet, Fatih Bey, cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey şu. Eklemek istediğim şey belli bir yatırım yapmadan önce her zaman danışmanlık yapılması gereken kişilere bir başvuru yapılması. Çünkü biliyorsunuz aşağı yukarı 1000 küsür müşterimiz var şirketsel olarak. Ve burada çok sık gördüğümüz olay ufak tefek bilgilerin eksik olduğunda bunun maddi olarak yaptırımı ağır olabiliyor. Yaptırım derken ceza anlamında değil, para kaybı. Çünkü her zaman mantık şu olması lazım. Benim yaptığımın amacı belirli bir anlamda ek kar etmek ve yanlış bilgiyle veya eksik bilgiyle bir hareket ederseniz yanlış düğmeleri oynamış oluruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
İyi günler dileriz.